Merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle gizli ajanlık yapacağız.
Ama ben o kadar yürüyemem ki.
Dayım salonda oturuyor. Oturuyor. Gireceğiz. Ve istediği şeyi izleyeceğiz. Bu arada masadan alabildiğim çoğu şeyi alacağım. Ve video sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdi ara verin.
Woo! Alright.
Arkadaşlar.
I love
Arkadaşlar sessiz olmalıyız. Sen de dur.
Arkadaşlar karanlık bir yer. O yüzden çekemiyorum.
Valla sen aptalsın.
Gole kadar olan bölümün dışında pek getirmedik kalemize.
Çek.
Onlar tempolu başladı ikinci yarı başına şimdi.
Arkadaşlar şu anda mutfaktayız. Evet. Maç izliyor. Avustralya Spor neredeyse. Avustralya ve Türkiye. Şimdi arkadaşlar ben bir eşya alacağım. Evet. Evet arkadaşlar.
Rakibi
Bir zarf aldım şimdi.
Arnautovic. 4 oynuyor.
Evet arkadaşlar. Çaldığım şeye bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir zarf. İçinde de bir şey var. Buldum. Evet. Bunu sonraki videolarımda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar doğru düzgün çek. Tut elinden.
Bu ne?
Evet arkadaşlar. Şimdi gidip bunu yerine bırakacağım. Bu arada Dara sizi Gumball'ı izletecek.
Kabul.
Evet arkadaşlar. This is Gumball's Favorites. Evet.
Ve
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.